Bırakmayacağım. Buradayım oğlum, merak etme. İzin vermezlerse de kapının önüne çıkacağım, orada bekleyeceğim seni, tamam mı? Merak etme. Tamam mı oğlum, buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Sakin ol. Korkma, artık geçti.
Ferit'e minnet duyan Seyran, babasını kurtarmış olmanın mutluluğunu yaşar, ancak Orhan'ın izini sürmeye devam eder. Babasını yurt dışına kaçırmak için hazırlıklarını tamamlayan Ferit, amacına çok yaklaşsa da Seyran'ın henüz son hamlesini yapmadığını fark eder. Orhan, Kazım'ın hayati tehlikesini öğrenince büyük bir telaşa kapılır ve durumun Halis Ağa'nın kulağına gitmemesi için İfakat'tan yardım ister. Seyran, babasını kaybetme noktasına gelir ve ona bu acıyı yaşatanlara hak ettikleri cezayı vermeye kararlıdır. Ferit, geçmişte babasının destek olduğu zor zamanları hatırlarken, gerçeği Seyran'dan saklamaya çalışırken aynı zamanda babasının hapishaneye girmesini engellemek için yoğun çaba sarf eder.